yedi Ekim Disney Plus'ta çıkmış olan elli dakikalık film sizlerle birlikte inceleyelim ve kendi yorumumu katayım videonun sonuna doğru. Gün boyunca Jack Russell bir erkek olarak görünür ancak güneş battığında ve ay yükseldiğinde geceleri kurt adam olur. Jack Russell olarak bilinen vasi melez dönüştüğünde ve uluyan kıllı bir kahraman olduğunda gerçek doğasını keşfeder. Marvel'ın çıkartmış olduğu bir film, Kurt Adam filmi. Filmi izlediyseniz başlarında Kaptan Amerika, Thor, Iron Man var ve yenilmezler olarak söylüyor. Galiba iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dörtte çıkacak olan Avenger filminde Kurt Adam karakterinde oynayacak gibi görünüyor. Zaten bana soracak olursanız filmi beğenmedim. Çünkü siyah beyazdı. Tamam, güzel, aksiyonlu, korkulu filandı. Bazı yerlerde korkuyorsunuz. Ama çok açıkçası sevmedim filmi. Filmi izlediğimizde anlıyoruz ki canavarları avlıyorlar. Ama aralarında aslında kurt adam var ama haberleri yok. Canavar avcıların bası öldüğünde basına yeni geçecek kişi için yarışma yapıyorlar ve o yarışmada kazanan Jack Russell oluyor. Kırmızı tası elemeye çalıştığında onu tas geri doğru itiyor ve anlıyorlar ki onun bir canavar olduğunu. Ve sonunda gerçek kimliğini o tasla birlikte açığa çıkartıyorlar. Ve film bence güzel değil ya, hoşuma gitmedi. Zaten ben olarak bu filmi izlediğimde pek zevk almadım ve hoşuma da hiç gitmedi. Marvel'ın bu yaptığı film ama Avenger ekibinde çıkacak gibi görünüyor. Büyük bir ihtimalle Kurt Adam filminde olan Avenger'da o çıkabilir ama çıkmayabilir. Bu belirsiz. Size çıkar mı yorumlara yazın bence. Çıkar ya da çıkmaz diye bir oylama yapalım. Film ve fragman inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak ve bu videomu beğenerek bana destekçi olmuş olursunuz ve bu tarz videoları çekmekten ben de hoşlanıyorum. Diğer başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.